Edinilen bilgiye göre olay saat 18.30 sıralarında Çınartepe Mahallesi 2644 Taksim 2 sokakta meydana geldi. İddiaya göre geçtiğimiz gün tartıştığı eşi tarafından terk edilen ve bu yüzden psikolojik sorunlar yaşadığı ileri sürülen Barış A., evde yalnız olduğu sırada mutfak tüpünün hortumunu kesti, ardından çakmak çaktı. Tüpten sızan gazın alev almasıyla evde büyük bir patlama meydana geldi. Büyük korku uyandıran patlamayı duyan mahalle sakinleri durumu polis, itfaiye ve sağlık ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine gelen polis ekipleri çevre güvenliğini sağlarken itfaiye ekipleri de meydana gelen yangına müdahale etti. Patlamanın etkisiyle dairedeki camların patladığı, demir korkulukların ise yerinden fırladığı görüldü. Evdeki patlamanın etkisiyle savrulan camlar ve demirler, o sırada sokakta bulunan aynı aileye mensup Çağlar Ç., Rüzgar Ç., Ada Ç. ve Elisa Ç'ye isabet etti. Yaralılar kendi imkanlarıyla Tepecik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne giderken, sağlık ekiplerinin müdahalesinde ağır yaralandığı belirlenen Barış A. da sağlık ekipleri tarafından ambulansla aynı hastaneye gönderildi. Diğer yaralıların durumunun iyi olduğu öğrenildi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Benim Ziver Karataş. Burada yaşanan olay Barış diye bir arkadaş, Ardahanlı. Bir gün öncesi ailesiyle kavga etmiş, tartışmış. Artık bunalım mı yaşadı, şey mi yaşadı bilinmiyor. Herhalde hortum kesildi falan, bilerek yapılmış bir olay. Öyle deniliyor. Büyük ihtimalle de öyle çünkü gaz kaçağı var. O da daha sonra çakmağı mı ateşliyor, bir şeyi ateşliyor. Patlama oluyor. Dışarıda da 3 tane çocuk, bir tane yetişkin olmak üzere Çağlar diye bir arkadaşımız yaralanıyor. Kendisi de ağır yaralı olarak hastaneye, Tepecik Hastanesi'ne kaldırılıyor. Ses geldi tabii, büyük bir patlama olduğu için çok büyük bir patlama oldu. Zaten camlardaki o korumalıklar bile patladı, yani dışarı fırladı. Camların hepsi, bütün camlar da patlayınca büyük bir patlama olduğu için herkes sesi duydu yani.